Herkese selamlar. Bugün sesli video çekiyoruz. Neden Sahiles'te bir çekeyim dedim. O konuya geleceğim. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün Düsseldorf'tayız. Calais'e doğru ya da Brüksel'e doğru gideceğiz. Bidon sesleri <laughs> gelebilir bizim tabirimiz ekipçe. Onu çözeceğim. Neden geliyor, neden gelmiyor da umarım bu videoda gelmez. Altımızda yeni kodlayacağım tır var. Kodlamadım daha. Kodlamaya sokacağım bir tır var. Volvo FH16. Şöyle hafif bir hazır tasarımını yaptım. Ne yapalım biz bu Volvo, hem de size sorayım dedim. Neyine basalım, ne yapalım, ne ekleyelim. Aslında pek bir şey yapılmaz gibi Volvo. Volvo çünkü aksesuar olarak bayağı şeyli tır. DLC'li bayağı güzel geldi. Neyse çıkalım. Şimdi biz buradan yavaştan çıkalım. Verelim sinyali. Bu arada nereden dediniz sesli video sen hayırdır çekmezsin, ne oldu? <laughs> Dağda kurt mu öldü falan derseniz haklısınız o konuda. Yani biz kanalın ilk başta demeyeyim de birkaç dönem gene sesli videolar falan çekmeye çalıştık ama işte benim şu bidon sesleri olsun, oyunda kendi sesimi ayarlamak olsun, onları bir türlü ayarlayamadım. Gene ayarlayamamış olabilirim, belki oyunun sesi yüksek geliyor olabilir. Ya da benim sesim biraz iğrenç geliyor olabilir. Onu çözeceğim, neler var sonra onu da bilmiyorum ama. Ben mi kick yedim, offline'a düştüm, çok güzel. Niye? Ben geliyorum 5 dakikaya o zaman. Selam tekrardan. Ben single'a geçtim anlatım yola çıkarken de. TruckersMP'nin sunucuyu bağlı olan bir şirket mi varmış? Bir şirket diyelim, tam okuyamadım, uzun uzun mesaj attılar bana da. Orada binada yangın çıkmış. Sunucu binası galiba. Bir giriyor sunucuya, bekliyor işte girdiniz falan. 2 dakika durup yine şey atıyor işte bekleme süresi. Bazen offline'a atıyor. Bazen offline'ın olduğun halde bekleme süresini atıyor falan. Çok karışık oldu. Normalde bugün Braco'yu sürecektim, yani Iveco Daily'yi sürecektim. Nasip olmadı. Bu sunucular ne zaman düzelir, ne yapılır hiçbir bilgim yok. Bana okunan mesajda da bilgi verilmemiş. Bakalım ne zaman düzelecek, ne yapılacak, hiçbir bilgim yok. Umarım en yakın zamanda düzelir çünkü online, ya ben online'a alıştım yani, online'a alışınca şimdi single sarmıyor cidden. Neyse, konuyu fazla dağıtmadan bu oda bilgisini verdik. Biz bu tıra ne yapalım, ne için işte direksiyon değiştir dersiniz olur, işte panel olur. Ne bileyim değişik değişik işte şu olmamış şunu çıkar, ne bileyim lastikleri değişik renk yap falan filan, tamam bunu sizin zevkinize göre yapacağım, sadece tırın rengi değişmeyecek, o kadar. Geriye kalan istediğiniz bütün her şey sizin zevkinize göre yapıp ona göre kullanacağım. Çünkü Yakın bir zamanda ekibi toplayacağım. Ekibin yarısı biraz işte derslerde. Kiminin ekran kartı GG oldu. GG oldu derken servis o da gelir, bozulmadı tamamıyla. Kiminin işte permaban yedi, ona hesap mesaf vereceğiz falan tarzında uzun iş, o bize ait kalsın. Öyle halledeceğiz. Yakında kendi yaptığımız koltuk serilerin videoları gelecek kısa dakika tarzında. Güzel bir eğlenceli bir şeyler olacağını düşünüyorum. Umarım istediğimiz gibi olur da bu ne böyle? Tam da polis emiciler nereye koyacağı yolu koymuşlar. <laughs> Ben oraya araba mı koyulur emiciler? Bu arada özlemişim ha. 120'den yukarıya basmaları. Normalde keşke yapsaydım ya. Trafik ayarlarını yükseltseydim. Şimdi boş boş kalıyor, sürü da sarmıyor. Artık sesli videolar çekelim mi? Yoksa eski sessiz videolarımız mı güzeldi? Ne yapalım bir söylersiniz onları, ona göre bir ilerleyelim. Lütfen bunu açık yorum kısmında belirtirseniz olur. Sessiz video çek dersiniz olur. Sesli video da çek dersiniz olur artık. Bu sefer siz ne dersiniz olacak. Eskiden kendim ne yapıyorsam onu yapıyordum. Ben bunu sunucu nasıl diyeyim sonuçlarını <laughs> aldım. Daha bu kararda bir dakika. Ama direksiyon nereye gidiyorsun sen? Aba ooo. Not single değil mi? Tamamdır. Bugün zaten bok gibi tır süreceğim, baştan belli oldu. Videolarda ne konuşalım, ne istiyorsunuz? Benim aklımda videoluk var bir şey. Onu konuşuruz zaten. Başka ne istiyorsunuz, ne konuşalım, ne yapalım? Şimdi Nvidia GeForce Now'da galiba düşük sistemini kullanan arkadaşlarımız işte GTA 5 oynamak istiyor, ne bileyim Red Dead Redemption oynamak istiyor, ne bileyim Cyberpunk oynamak istiyor. Cyberpunk da ayrı bir konu zaten, onunla ilgili 2-3 tane bir yayınımız oldu. Oyun zaten, ya oyunun hikayesi güzel, hikayesine lafım yok da. Ya öyle böyle bir FPS sıkıntısı yok ya. Ben bir yayıncıya gitmiştim Cyberpunk yayınına. Adamda RTX 2060 var işte. Geriye kalanlar aynı işte. Bir işlemcisi kaç onun? i7 miydi, i5 miydi, neydi, o tarz bir şey var. Geriye kalan her şey aynı işte, 16 GB RAM falan fistan. Aldığı FPS 30. 30 FPS <laughs> alıyor oyunda. Daha 2060 RTX var ya adamda. Bende 1650 Super var. U3 var işte 9. nesil. Bende de 16 GB var. İşte yayıncısı olan yayın açınca da ekran kartından verdiğim için Cyberpunk'ta ekran kartı sömürdüğü için, yani işlemci de sömürüyor da ekran kartı da sömürdüğü için 16 mı 17 FPS falan aldım. İşte AmartHelon Kesitler kanalına giderek öğrenebilirsiniz. Öyle bir güzel bir kesit yapmışlar. Buradan yapan Tetik 05'e bir de Eren yani 108 Reis'e <laughs> selam olsun buradan. Onu da buradan almış olduk. Şimdi GeForce Now'a gelelim. GeForce Now sanırsam Turkcell getiriyormuş. Ya daha doğrusu getirmiş Türkiye'ye. Paketler açıklanmış. Paket birkaç tane video izledim de aklımda pek kalmadı ama aylık mıydı? Bir şey 75 lira vardı. Cidden çok ya 75 lira. Şöyle bir şey diyeyim. Aylık 75 lira verdiğinizde öyle bir ne bileyim paranız varsa her ay 75 lira vereceğiniz hiç vermeyin. Her ay 75 lira biriktirin. Siz var olan sistemi upgrade edin bence o parayla. Çünkü ayda 75-75 demek yani 140 falan, yani 70'te ben şey yapayım 140 140 ya da 70 olsun işte ayda 70 lira değil. 2 ay 140 lira olacak. Yani çok saçma 75 lira onu vermek. Sonra da tam diyeceksin sistemi topladık, oyunlar nerede? Ya oyun içinde 70 lira veren adam <laughs> oyun içinde verir. Hadi vermediniz, torrent morant şeyler var, ondan indirin. Yani 75 lira falan ayda çok ya. Bir ara ben GeForce Now'u duymuştum. Ayda 5 lira mı neydi? Sonra ne olduysa fiyatlar mı ne uçmuş? Şaşırdım yani. Ya ülkenin durumu zaten kötü para açısından. Dolar olmuş kaç para? 7 mi 8 mi? Belki 9'dur. Ben bilgisayar aldığım zamanlar çok ilgileniyordum da şimdi pek umursamıyorum. <laughs> Ya öyle bakalım. Ya bizim ekipten iki kişi bilgisayar toplayacak. İşte bizim Furkan bir de Eren. Diyorlar işte şu fiyatta falan ekran kartı aman şey bilgisayar falan topla diyorlar da. Ya tamam, ben de bu bilgisayarı 4.5'a mı ne almıştım? Hatta benim bilgisayar 3200 lira mı 3900 lira mı neydi fiyatı vardı galiba. 3200 lira mı neydi? Game Garage'dan almıştım ben. İşte 1650 yok. İçinde aynen 1650 vardı. 1650 süper RAM, RAM nerede? 1650 süper işte 16 GB RAM falan fisek işte SSD SSD yükselttik 4.5 paraya geldi. Şimdi Eren'le tetik diyor işte 4.5'e falan topla. Ekran kartı yok. Bulamıyoruz o fiyata. Ekran kartı taksak 1050 falan takabiliyoruz. Hadi 1650 zar zor buluyoruz da. Palet malet işte. Biraz kötü diyeyim ekran kartı da. Soğutması falan kötü diyorlar da pek kullanmadım. Kullanıcı tavsiyesi mi diyeyim artık bunları. Onu da bilmiyorum ama. Öyle duyum aldım. Nasıl diyorlar ya 3 pivot kaldırmaz çöp işlemci falan. O konuya döndü. <laughs> Ya kullanmadım Palit, alırken de vardı yani Game Garage'da Palit Inno 3D vardı. Dedim Inno 3D'nin renkleri falan çok hoşuma gitti. İşte grimsi, metaliksi renk vardı. İşte üstünde Inno 3D'nin yazıları falan. Ya güzel yani, onu aldım. İyi ki de Palit almışım. Palit'in ekran kartı simsiyah. <laughs> 90'lardan kalan ekran kartı gibi simsiyah bir tasarımı var. Ya bakalım ya şu an dersiniz sistem güçlendirince ne alacaksın falan, ekran kartın güzel diyorsunuz. Büyük ihtimalle i5 9. nesil yakışır bir sisteme de çok çok ilerleyen zamanlarda, sistem yaşına girmedi. Daha bir yaşında yok sistem. Sistem en az bir 3-4 yaşına girsin. İşte işlemci oyunları falan işte kaldıramaya aman doğru kaldıramamaya başlasın. Konuşamıyoruz sesli video olduğundan. Kaldıramamaya başlasın. Bence o zamanlar i5, belki i5 diyorum, i7 alırım o fiyata, bilmiyorum da. Belki i9 i9 <laughs> aldı mı benim ekran kartı bu sefer darboğaza girer de. Araştırmak lazım. Ya AMD ekran kartı alsaydım, AMD pardon anakartı alsaydım kaç paraydı i5? 1500 lira mı? 1700 lira mı neydi? Tabi indirimsiz hala ama şunun indirimde 1000 lira falan. Ha, gider o fiyata Ryzen 5 3600 mü? 3600 XR satılıyor fiyata ya. Ya beleş aslında AMD de. Ya pek aldığım zamanlar AMD bana o kadar iyi söylemişlerdi işte çok ısınıyor musun falan. O zamanki arkadaşlarım öyle diyordu hep. O yüzden pek AMD bulaşmadım. AMD'de bulaşsaydım şu anki i3 kadar kuvvetli işlemcisi yoktu Game Garage'da. 1200 mi ne öyle işlemcisi vardı. Bakıyorum FPS testlerine falan i3 daha katlıyor yani 1200'ü. Yani Allah'tan iyi ki i3 almışım ama i3'ün de yani Intel'in de şöyle bir saçmalıkları var. Ne kadar Intel'i sevsek, ne kadar da Intel reisçi olsak. 9. nesil aldık. Tabii benim alacağım zamanlarda 10. nesil yoktu. Son neslini aldık. Ben aldım, 3-4 ay sonra çıktı 10. nesiller. İyi ki de 10. nesillere de bulaşmamışım. O da bir ayrı şey. Bir geleceğim ona da. İlk 9. nesil sahibim. 9. nesilde 3-4 sonra bir 10. nesile geçti Intel. Soketleri falan değiştirdi. Benim 1151 soketim var. 12.0'a upgrade etti Intel. Bir tane iki tane mi ne anakart varmış. 11. nesil işlemciler desteklemiyormuş. Allah'tan onu da almamışım. Ya şöyle bir şey diyeyim. Yeni Intel alacaklar. 11 nesile de erken şey yapmayın, almayın. Intel bu belli olmaz. 10. nesil şey gibi yapar. Yani şunu destekliyorum. 12. nesil şunu desteklemem yapar. Intel bu. <laughs> Güven olmaz.
Bu araba da niye kararıp duruyor durmadan ya? Gıcık oldum. Ya dediğim gibi Intel bu. Belli olmaz sağı solu. Bekleyin alırken. Mesela 10. nesiller de hep al. Oo, yeni nesil işlemci, işte yeni nesil soketler roketler alayım, o bu beni 4-5 sene götürür sene, ah nah götürür seni <laughs> 4-5 sene. Intel bu. Intel'in ne yapacağı belli olmaz. Yani 10. nesil kullananlara buradan selam olsun. Tabi bir tane soket ayrıydı ya. Z çarpan kilit mi neydi? En güçlü şeyi. O değişmeyecekmiş diye haber duydum da. Ya 10. nesilde hiçbir fikrim yok. 10. nesilleri bari söyleyemiyorum ben. 10.100 varmış, 10.000 küsur falan. Yani hiç yakışmıyor ağzıma. i3 10.100'ün falan. Bak benimki ne güzel. i3 9100F. Mükemmel. 9100. <laughs> Nasip olursa ya 9700F sonra ya 9500F. Bak mükemmel. Ya da 9500 mi 9600 KF falan mükemmel. Zaten K falan aldığım zaman ben AMD'ye sıçsanız da geçmiyorum. Çünkü K işlemciler o kadar güzel ki. Güçlü de. Yani böyle olsun konuşacağımız şeyler. Bir sonraki videoda ne konuşalım, ne istiyorsunuz falan, ben buradan size çekeyim. Bu arada da dediğim gibi TruckSMP'de böyle bir sorunlar var. Bu videoyu ne zaman atarım? Attığım zaman belki düzelirim, düzelmez mi? Hiç fikrim yok ama bunu videoyu birkaç güne attım. Haberiniz olsun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.